Resulullah'ın ebeveyni. Haşimiler ve Abdülmuttalib için dile getirilen abartılı anlatılar, Resulullah'ın ebeveyni için daha ileri boyutlara taşınmıştır. Babası Abdullah Kureyş'in en yakışıklısı ve akıllı genci olarak tanıtılmıştır. Kaşları arasında nur olduğu, kurban edilmek istendiği, 100 deve karşılığında kadınların onunla evlenmek istedikleri, ancak onun yüz vermeyip sadece Amine ile evlendiği gibi iddialar bunlardan bazılarıdır. Sözü edilen nurun ona babasından geçtiğine dair de iddialar ileri sürülmüştür. Misver bin Mahreme kanalıyla nakledilen bir anlatıya göre Abdülmuttalip Yemen'e gittiği zaman misafir olduğu evde eski kitapları okumuş, çok yaşlı birisi onu görünce vücudunu incelemek istemiş, Abdülmuttalip her yerime bakamazsın diye karşılık verince sadece burun deliklerine bakmak istediğini söylemiştir. Abdülmuttalip benden uzak dur demişse de adam burun deliklerindeki bir kıla bakarak hem peygamberlik hem de hükümdarlık görüyorum diye bir açıklama yapmış ve bunlardan birisini Benu Zühre'de görüyorum diye de eklemiştir. Abdülmuttalip bu fırsatı kaçırmamak için Mekke'ye dönünce vakit kaybetmeden Zühreoğullarına giderek Vüheyb bin Abdümenaf'ın kızı Hale ile evlenmiş, oğlu Abdullah'ı da eşinin amcasının kızı olan Amine bint Vehb bin Abdümenaf ile evlendirmiştir. Böylece Allah Abdülmuttalip ailesine hem peygamberlik hem de hilafet vermiştir. Değişik kaynaklarda da benzer anekdotlar tekrarlanmıştır. İlave olarak Abdülmuttalib'in burnuna bakan kişinin Yahudi ahbarından olduğu ve Abdülmuttalib'in de ona avret yerlerime bakamazsın dediği iddia edilmiştir. İbnül Arabi'nin naklettiği bu versiyon birçok kaynak tarafından da tekrarlanmıştır. Bazı iddialara göre ehli kitapa mensup olan bu zat Abdülmuttalib'in burun deliklerine baktığı zaman evli olup olmadığını sormuş, bekar olduğunu söyleyince derhal gidip Zühreoğullarından bir kadınla evlenmesini önermiş ve beklenen nebinin bu kabileden yapılacak evlilikten doğan çocuğa verileceğini söylemiştir. Abdülmuttalip döndüğü zaman oğlu Abdullah'ı Amine ile evlendirirken kendisi de gelininin amca kızıyla evlenmiştir. Oysa yukarıda değinildiği üzere Abdülmuttalip o sırada iki kadınla evliydi. Baba ile oğlun aynı zamanda evlendiğine dair iddia birçok rivayette tekrarlanmıştır. Her ikisinin Benu Zühre'den evlendiğine değinildikten sonra peygamber olacak çocuğun Abdullah'tan doğması üzerine kimileri Abdullah babasına galip geldi diye değerlendirmeler yapmıştır. Bu tür hikayelerin kurgulanmasında kronolojik veriler hiç dikkate alınmadığı gibi iddianın inandırıcı olup olmamasına da bakılmamıştır.
Örneğin Abdülmuttalip oğlundan çok daha önce evlendiği halde ikisinden olacak çocuğun peygamber olacağı gerekçesiyle yarıştıkları gibi gayri ciddi iddialar dillendirilmiştir. Dikkat edilirse Abdülmuttalib'in evlendiği kadın Hale bint Vüheyb'dir ve bu evlilikten Mukavvim ile Hamza dünyaya gelmiştir. Mukavvim Resulullah'tan 7, Hamza ise 4 yaş büyüktür. Şayet babası Abdülmuttalib'le aynı zaman diliminde evlenmişse Abdullah'ın en az 7 yıl çocuğunun olmaması gerekir. Oysa hiçbir rivayette böyle bir bilgiden söz edilmemiştir. Ayrıca vefat yaşı ile ilgili haber dikkate alınırsa aynı dönemde evlendikleri iddiası tamamen geçersizdir. Dolayısıyla sadece bu veriler bile olayın düzmece olduğunu göstermek için kafidir. Diğer yandan İbn Saad'ın naklettiği rivayetteki hilafet vurgusu bu iddianın Abbasiler döneminde uydurulduğunu kolayca ele vermektedir. Abdülmuttalib'in burnundaki kılın peygamberliğe işaret ettiği yorumları birçok rivayette alnındaki nur olarak da sunulmuş ve bunun nübüvvete delalet ettiğine dair akıl almaz hikayeler üretilmiştir. Bu nurun Hazreti Adem'den beri nesilden nesle intikal ettiği ve nihayet Abdullah'a geçtiği gibi ezoterik iddialar akademik çalışmalara kadar girmiştir. Sözü edilen nur atın alnındaki beyazlığa veya ay parlaklığına benzetilmiş ve iki gözü arasında bulunduğu gibi yorumlar yapılmıştır. Yukarıda da değinildiği üzere Abdullah kurban edilmekten kurtulunca babası onu Amine ile evlendirmek için Benu Zühre'ye götürmek istemiş, Kabe avlusuna geldikleri zaman Hasam kabilesinden Fatıma bint Mur adlı bir kahin, onun alnındaki nurun peygamberliğe işaret olduğunu anladığı için hemen oracıkta 100 deve mukabilinde birlikte olmak istemiş, ancak Abdullah babasının yanında olduğunu söyleyip isteği geri çevirmiştir. Hatta zinaya karşı olduğu için meşru evlilik dışında böyle bir işe kalkışamayacağını da söylemiştir. Bazı rivayetlere göre eski kitapları okumuş olan bu kadın Abdullah'ı görünce onun güzelliği ve alnındaki nurdan etkilenmiş ve böyle bir teklifte bulunmuş, ancak Abdullah haram nedeniyle yanaşmamıştır. Bu rivayette kurban ve diğer detaylar anlatılmamıştır. Taberi'nin naklettiği iddiaya göre Varaka bin Nevfel'in kız kardeşi olan Ümmü Kattal da aynı amaçla Abdullah'la birlikte olmak istemiştir. İddiaya göre onun güzelliğini ve alnındaki nuru görünce kurban edilmesi için ortaya konan 100 deve vermeyi teklif etmiş, ancak Abdullah babasının yanında olması nedeniyle bu teklifi de kabul etmemiştir.
İbn İshak ayrıca Benu Esed kabilesinden ismini zikretmediği bir kadının daha Abdullah'la birleşmek istediğini, ancak babası yanında olduğu için ve aynı zamanda zinaya karşı olduğu için bu teklifi reddettiğini iddia etmiştir. Yine Taberi'nin naklettiği iddiaya göre Amine de zaten Abdullah'ın alnındaki nur nedeniyle onunla evlenmiştir. Hatta nurun kendisine geçmesi için evlenir evlenmez hemen bulundukları yerde birlikte olup hamile kaldığını bile iddia etmiştir. Bir rivayete göre Abdullah Amine haricinde bir başka kadınla da evliydi. Hatta ilk önce bu kadınla beraber olmak istemiş, ancak çamur işiyle uğraştığı için üstü başı perişan olduğundan eşi onu reddetmiştir. O da Amine'ye gidip onunla birleşmiş ve alnındaki nur ona geçmişti. Ertesi gün Abdullah tekrar diğer eşiyle beraber olmak isteyince bu sefer kadın yüzündeki nur kaybolduğu için onu istememiştir. Abdullah'ın ikinci eşi olduğuna dair iddia diğer kaynaklarda yer almamaktadır. Hikayeye göre Amine ile birleştikten sonra Abdullah'ın alnındaki nur kaybolunca daha önce beraber olmak isteyen kadınların hiçbirisi ona yüz vermemiştir. Abdullah merak edip sebebini sorunca kadınlar nurun Amine'ye geçmesi nedeniyle artık heveslerinin kalmadığını söylemişlerdir. Varaka bin Nevfel'in kız kardeşi isteksizliğinden bahsederken, "Dün alnında olan nur bugün yok, bu yüzden sana ihtiyacım kalmadı" diye açıklama yapmıştır. Diğer kadınlar da adeta ağız birliği etmişçesine alnındaki nur kaybolduğu için onu istememişlerdir. Bazı rivayetlerde ise Abdullah kendisine teklif eden kadınlarla beraber olmak istemiş, ancak onlar teklif o zaman geçerliydi, şimdi hayır diye reddetmişlerdir. Abdullah Amine ile mutlu bir yuva kurmuşsa da evlilik uzun sürmemiş ve henüz oğlu Muhammed doğmadan vefat etmiştir. Kimi rivayetlere göre Resulullah 7 aylıkken babası ölmüştür. Ancak rivayetlerin geneline göre doğmadan önce ölmüştür. Ayrıca doğumdan 28 gün, 2 ay, 7 ay, 1 yıl veya 2 yıl sonra öldüğüne dair de muhtelif zaman dilimleri verilmiştir. Kimi rivayetlere göre Abdullah, Resulullah'ın doğumundan 1 ay sonra, 2 ay sonra ve 28 ay sonra öldüğünden de bahsedilmiştir. O sırada 25 veya 28 yaşında olduğu söylenir. Anlatılana göre Abdullah ticaret için Kureyş kervanıyla birlikte Gazze'ye gitmiş, dönüşte Medine yakınlarında hastalanmış ve ben dayılarımın yanında kalacağım diye kafileden ayrılmış, bir ay kadar kaldıktan sonra düzelemeyip ölmüştür. İddiaya göre vefat ettiği evin sahibi Adi bin Neccaroğullarından En-Nabiya onu evinin yakınına defnetmiştir.
Kervan Mekke'ye dönünce oğlunun hasta olduğunu öğrenen Abdülmuttalip, büyük oğlu El-Haris'i göndermiş, ancak oğlu Medine'ye vardığı zaman Abdullah hayatını kaybetmişti. Benzer iddialar değişik rivayetlerde de yer almaktadır. Abdülmuttalib'in büyük oğlu El-Haris'i Medine'ye gönderdiği iddia edilmiş, ancak onun Abdullah'tan önce öldüğünden bahsedilmiştir. Belazuri'ye göre Abdülmuttalip El-Haris'i değil, Zübeyir'i göndermiştir. Bu anlatıya göre Zübeyir geldiği zaman Abdullah henüz ölmemiştir. Yine bu rivayette Abdülmuttalib'in Abdullah'ı hurma almak için Medine'ye gönderdiği ve burada vefat ettiği bilgisine yer verilmiştir. Rivayetlere bakılırsa Zübeyir el-Haris'ten sonraki en büyük oğlu olmalıdır. Muhtemelen İbn Sa'd'daki rivayette bu husus kastedilmiştir. Amine'nin evlenmeden önceki hayatına dair hemen hemen hiçbir bilgi yoktur. En bilinen iddia babası Vehb'in vefat etmiş olmasıdır. Bu yüzden Abdülmuttalip onu amcası Vüheyb'den istemiştir. Vüheyb aynı zamanda kendi kayınpederidir. Bu bilgiyi veren İbn Sa'd, Abdülmuttalib'in de aynı mecliste evlendiğini iddia etmiştir. Ancak onun daha önce evlendiğini yukarıda belirtmiştik. Ayrıca evlilik gerçekleştiği zaman Abdullah'ın 3 gün kayınpederinin evinde kalıp burada zifafa girdiğine dair bir detay daha aktarılmıştır. Hatta bu uygulamanın cahiliye dönemi adeti olduğunu iddia etmiştir. Amine ile ilgili abartılı haberler özellikle Resulullah'a hamile kalmasıyla başlamış ve doğumuyla ilgili iddialarla daha da artarak devam etmiştir. Bunların arasındaki en dikkat çekici iddialardan birisi, nesep alimi Muhammed bin Saib'e dayandırılan, Resulullah için 500 anne, büyük anne kaydettim. Onların içinde iffete aykırı davranan veya cahiliyenin kötü adetlerine bulaşan bir kişiye bile rastlamadım mealindeki açıklamadır. Keza ben Adem'den beri zinadan değil nikahlı evlilikten geldim gibi rivayetler de yine bu kabil örneklerdir. Oysa bugün bile böyle bir şecere çıkarabilmek mümkün değildir. Resulullah'ın annesi Amine de babası gibi fazla yaşamamıştır. Genel kabule göre oğlu Muhammed 6 yaşlarındayken Medine'den döndüğü sırada Ebva köyünde vefat etmiştir. Yakubi o sırada Amine'nin 30 yaşlarında olduğunu iddia etmiştir. Ancak ilk evliliğini Abdullah bin Abdülmuttalib'le yaptığına göre daha erken vefat etmiş olması muhtemeldir.